Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve de değerli gönül dostlarım, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, hidayeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Şimdiki anlatacağım menkıbemin konusu kulun kabul edilmesiyle ilgili. Bir gün bir kimse Hace Aziza'nın huzurunda aşıklar bir demde iki bayram ederler mısrasını okuyunca onlar da hayır üç bayram ederler buyurur. O adam bu sözün hakikatini sorunca Hace Azizan şöyle anlatır. Kulun bir kere Allah Celle Celaluhu'nu anması Hak Teâlâ'nın onu iki anışı arasında gerçekleşir. Yani Hak Teâlâ önce kendisini anması için o kula yardım eder. Bu yardım sayesinde kul anmayı gerçekleştirir. Sonra Allah Celle Celaluhu kulunu kabul şerefiyle onurlandırır. O halde kul için Allah'ın yardımı birinci bayram, kulun Allah'ı anması ikinci bayram ve Allah tarafından kulun kabul edilmesi ise üçüncü bayramdır. Değerli gönül dostlarım, Allah'a yemin ederim ki şeytanı kalpten kovacak tek güç La ilahe illallah cümlesidir. Ve galen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem.